Genel merkezi Şanlıurfa'da bulunan Zırkan Zirki Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği'nin Şanlıurfa İl Başkanı belirlendi. Derneğin il başkanlığı görevi Eyyubiye Muhtarlar Derneği Başkanı Mehmet Kestop'a verildi.
Zırkan Zirki Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği ülke genelinde yapılan çalışmalarına hızla devam ediyor. Bu kapsamda derneğin Şanlıurfa İl Başkanı belirlendi. Derneğin Şanlıurfa İl Başkanlığı görevi Eyyubiye Muhtarlar Derneği Başkanı Mehmet Kestop'a verildi. Bugün dernekte yapılan törende Genel Başkan İrfan Bucak tarafından Mehmet Kestop'a görevi tevdi edildi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Zırkan Zirki Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı İrfan Bucak şunları söyledi.
Seyit Şeyh Hasan Zerraki dedemizin soyundan gelen akrabalarımızın bir birlerini tanımaları, dayanışma içinde olmaları amacıyla bu derneğimizi kur, kurmuşuz. Değerli akrabalar, Genel Başkanı bulunduğum Zırkan Zirki Kültür Sosyal Yardımlaşma Derneği yönetim ve akrabalarımızın yoğun talebi üzerine akrabamızın olan Dilekli Mahalle Muhtarı, Eyyubiye Muhtarlar Dernek Başkanı, Türkiye Muhtarlar Konfederasyon Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Kestop, Şanlıurfa İl Başkanı görevini verdik. Değerli akrabamızın hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Çalışmalarında başarılar, sevgi, selam ve saygılarımı iletiyorum. Hedefimiz iki milyon akrabamızla bir araya gelmektir.
Görevin kendisine verilmesinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Şanlıurfa İl Başkanı Mehmet Kestop ise konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Dedemiz olan Seyit Şeyh Hasan Zerraki'nin soyundan gelmekte olan ailelerimizin bir araya getirilmesi, birbirlerini tanımaları, dayanışma içerisinde olmaları, birbirine ve topluma katkı sunmaları anlamında bu derneğimiz kurulmuştur. E, aynı amaçla faaliyetlerini yürütecektir. Türkiye genelindeki tüm akrabalarımızın aynı çatı altında buluşması, değişik il ve ilçelerde şubeler açılması, dayanışmanın devamı anlamında bu derneğimiz kurulmuştur. Akrabalarımızın birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde e, toplanması, mağdur olan, ihtiyacı olan, sıkıntısı olan, sorunu olan akrabalarımızın sorun ve sıkıntılarının giderilmesi, kamu yararına olan tüm iş ve işlemlerde, kamu yararına olan, devlet yararına olan işlerde birlik ve beraberlik içerisinde hizmet edeceğimizi burada Sayın Genel Başkanımız nezdinde kamuoyuna e, bildiriyor. Bu görevi bana tevdi eden Sayın Genel Başkanım, Yönetim Kurulu ve tüm akrabalarımıza tekrar teşekkür ediyor. Zırkan Zirki Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Genel Başkanlığımızca bana tevdi edilen Şanlıurfa İl Başkanlık görevini almaktan onur ve gurur duyuyorum.